Şu an Artemis'teyim. Artemis Tapınağı'nın bulunduğu yerdeyim. Şöyle şurayı şöyle çekeyim de şu eski planı, şu kazıdan çıkanlar şöyle. Ama geriye kalan bunlar arkadaşlar. Yani çok fazla bir şey kalmamış. Muhtemelen şu sütunları da sonradan üst üste koydular. Böyle, bu kadar. Başka bir şey yok. Yani şurada da aynı sütun parçaları var sadece. Zamanında bu Efes'in en önemli yeri burasıymış muhtemelen. Şimdi Efes'in içine doğru gideceğiz. Ama biraz daha arabayla gitmemiz gerekiyor. Birazdan görüşürüz. Evet, Efes'teyiz arkadaşlar. Hava bayağı bir soğuk olduğu için maske taktım. Ameliyatlıyım. Üşümemem lazım. Yani soğuk almaması lazım. Ondan dolayı sesim böyle boğuk gelebilir şu anda. Evet. Gezdikçe yakından göstereceğim birçok şeyi. Ama şurayı şöyle uzaktan alalım. Burası bayağı büyük. <clears throat> Daha önce Muğla, Antalya, Burdur sayısını bilmiyorum. Neredeyse bütün antik kentlere gittim. Efes'ten buradan birkaç kere geçtim. Bir türlü denk getiremedim böyle. Hep böyle geç saatlerde ve çok erken saatlerde geçtim. Ama bu sefer yine dün yetişemedim. Ama bu sefer ne yaptım? Selçuk'ta yattım uyudum dedim. Bu sefer gezmeden gitmeyeceğim. Ondan dolayı sabah geldim işte dün yetişemeyince. Burada bir de Yedi uyuyanlar falan var. Oralara gitmiştim daha önce. Böyle bir mağara. Mağaranın içerisinde yapılar falan var. Kilise gibi ama böyle ilginç. Meryem Ana falan kilisesi var. Hatta o Meryem Ana Kilisesi'ne böyle Hristiyanlar şey, buradaki Meryem Ana'ya hani hacı durakları var. Geliyorlar yani.
Onların hac duraklarından birisi. Şu olay böyle büyük antik kentlerde var arkadaşlar. Böyle güzel bir mermer yol. İşte tiyatroya gidiyor. Girilmez yazılan yerler var. O yüzden oralara gitmeyeceğim ama şöyle yine de bir bakacağız. Burası gördüğüm en büyük tiyatrolardan birisi. Yani büyük, bayağı büyük tiyatrolar var ama burası kapasitesi gördüğüm en büyüğünün iki üç katı olabilir. O kadar büyük. Şeydeki de büyüktü. Patara'daki de biraz büyük ama oraya hiç girilmiyordu. Şöyle gidelim bakalım. Bu arada tip öyle geziyorum. Tipimi göstereyim. Soğuk. Buz gibi soğuk. Yani soğuk hava kesiyor böyle. O kadar soğuk şu anda. Neden o kadar soğuk? Kar yağıyor şu an. Birçok ilimize. İstanbul'dan gelirken hatta bayağı bir kar bastırmıştı. Bursa'nın çıkışlarına kadar Balıkesir falan bayağı vardı kar. O kar soğuğu derler yani. İşte o soğuk var arkadaşlar. Kesiyor. Ellerim falan görünüyor mu bilmiyorum da çatlayacak gibi böyle kızardı. Soğuktan. Kamerayı değiştireyim yine ben.
Bazılarının ilgisini çekmeyebilir ama benim çok ilgimi çekiyor arkadaşlar. Budur yani. Nasıl bir topraklarda yaşadığımızı, nasıl bir tarihsel mirası devraldığımızı hep birlikte görüyoruz, şahitlik ediyoruz. Benim en çok üzüldüğüm veya ne bileyim bir değişik hissettiğim bir nokta var. Bu sırada ondan da bahsedeyim size. O da şu ki arkadaşlar, şunları görüyor musunuz? Bak burada emek var ya. Bak şimdi. Bir taş işçisinin bunu nasıl bir şekilde yaptığını düşünebiliyor musunuz? Hayal edin. Taş ustasının diyeyim. Ya bunlar çok basit şeyler ama bakın bunlar bile bayağı bir emek gerektiriyor. Adamlar uğraşmışlar. Taşları oymuşlar. Emek vermişler yani. Ha belki biraz zamanları vardı. Tabii ki bunların, bu yapıların birçoğunu imparatorlar, ne bileyim valiler, zengin insanlar yaptırıyor ama yani biz evlerimizi yaparken, şimdi benim oturduğum köye bakıyorum ve o civardaki şu anki yapılara bakıyorum. Özen sıfır arkadaşlar. Maalesef. Özensiz bir şekilde yapıyoruz. Yani çok kötü görünüyor, çirkin görünüyor. Yani her yerde köy var. Kırsalda yaşam farklı evet ama bir kültür oturtturmamız lazım. İlla pahalı şeyler olmasına gerek yok ama ne bileyim güzel görünmesi için bir yapı kültürü. Bu konuda bir uzmanlığım yok ama şu kadar sanatı gördükten sonra arada ciddi bir fark var. Yani bunlar var ya beş bin yıl önce, yedi bin yıl önce yapılmış yapılar. Neyse şu şeyi biraz çıkarayım. Yani bunları gördükten sonra şurası bir bizim yapılar çok çirkin gelmeye başlıyor. Yani illa köydeki yapılar değil, şehirdeki yapılar da aynı. Evet, meşhur yere geldik. Efes denilince karşımıza çıkan. Şöyle göstereceğim.
Araplar. Turistler. Evet. İşte bu Efes denilince akıllara gelen yerdeyiz. Şöyle uzaktan çekmeye çalışacağım. Evet. Arap değiller. Şöyle bir gidelim.
Over there, library, third biggest library of its time. And it was by, built by Julius Attila.
Muhtemelen Endonezya. Arkadaşlarım memleket. Evet. Köpekler. Neyse, fazla gitmeyeceğim. Şu tarafa gidelim. O, o tarafın aşağısı şu tiyatronun yanı arkadaşlar burası. Başka bir şey yok yani. Az önceki gösterdiğim tiyatronun yanı.
Over there, the entrance to the center of the city gate, it was used for for
Kalau yang ini
Kalau
Buradan yukarı gidince oradan çıkış var mı?
<coughs> Oradan da var ama aşağıdaysa aracınız geri dönmeniz lazım.
Anladım. Ee, aşağıda.
İki tarafta giriş çıkış var.
Tamam, tamam. Yukarıda ne var?
Üst kapı aynı devam. Bu şekilde gördüğünüz gibi.
Ya anladım, bu şekilde devam ediyor. Eyvallah. Şu aralara girebiliyor muyuz? Şun...
Tabii kütüphane burası. Şey, tuvalet burası.
Ha. Sular dolmuş. Oh, bak burada bir su kanalı var. Tam affedersiniz, şuraya <laughs> oturup biliyorsunuz. Bu tuvaletler önemli arkadaşlar. Bildiğiniz tuvaletlerden değil. İnsanlar buraya oturup böyle yan yana, tamam mı, dizilip felsefe yapıyorlarmış bildiğiniz. Yani tuvaletlerde vakit geçiriyorlarmış. Bayağı derin gibi şöyle. Evet, şöyle. Biz tek başımıza düşünüyoruz. Muhteşem fikirler. <laughs> Tuvalette, banyoda geliyor aklımıza. Adamlar herhalde bunu keşfetmiş. Sonra şaka yapıyorum ama gerçek, bu bir gerçek yani. Kitaplarda görebilirsiniz. Burası tapınakmış. Adrianus Tapınağı. Şeylerde oturup, tuvaletlerde oturup felsefi konuları tartışırlarmış. Bu bir gerçek. Yani okuduğumuz bazı şeyler, oralarda fikirler, düşünceler bu tuvaletlerde üretildi muhtemelen.
Bir de tabii farklı yöntemler var. Bazıları işte şu yollarda otururlarmış arkadaşlar. Bazıları yürürlermiş değil mi? Yürüyerek felsefe yaparlarmış. Bazıları kemer altlarında oturarak felsefe yaparlarmış. Bazıları tuvalette. İlginç. Bu Efes Türkiye'nin bildiğim kadarıyla yani yedi harikadan birisi zaten zamanında ve en büyük bir numara antik kent olması lazım. İkincisi Burdur'da Sagalassos var. Oraya da gittim, müthiş. Herkese tavsiye ederim. Biraz yüksekte, bayağı bir arabayla gitmeniz lazım ama mükemmel arkadaşlar oralarda. Şöyle geldik, yürüdük, gittik. Şarjım da bitmek üzere. Çok önemli yerler olursa çeker gösteririm. Şu anda kapatıyorum. Yukarıda başka bir şey yok. Aynı bu şekilde sistem gidiyor. Sağlı solu burası bir yol. Şurası meşhur. Hepimizin bildiği yer. Ben biraz daha şöyle gidip bakacağım. Ona göre video çekerim veya çekmem. Görüşürüz. Celsus'un içi kütüphanenin. Bir de burayı çekeyim dedim dönerken. Muhtemelen şuralarda heykeller vardı arkadaşlar. Şurası da Efes'in içindeki Meryem Kilisesi arkadaşlar. Kalıntıları. Bunu da çekeyim dedim. <clears throat> Biraz arkadan dolanmam gerekiyordu. Aa, birazdan diğer Meryem Ana Kilisesi var, o farklı. Oraya gideceğiz. Şarjım az olduğu için çekip kapatıyorum. Yedi uyuyanlara geldim arkadaşlar. Yer burası. Aslında şu üstten güzel görünüyor da şurada. Şurayı daha önce geldiğimde kapalıydı. Efes'e girememiştim de buraya girmiştim. Birçok yedi uyuyanlar mağarasından bir tanesi burası.
Bir de aslında burada kilise gibi bir yapı var arkadaşlar. Kayaların, dağların içine oyulmuş. Tabii elle de böyle yapılar yapılmış. Şu üstten bakmıştım daha önce, tekrar oraya bir gidelim. Şarjım az olduğu için kısa kısa çekip gidiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Esas yapı. Bakın ileri doğru gidiyor şöyle. Tabii buradan daha çıkılmıyor. Şöyle. Şuradan mı bakmıştım ya? Bir dakika. Şöyle bakın. Mezar gibi yerler. Evet. Olay burası şöyle ta içeri doğru gidiyor. Şöyle göstereyim. Gösterebilirsem. Evet. Evet. Böyle gidiyor. Az önce gösterdiğim yer şurası. Tellerden tam gözükmüyor da. Neyse işte böyle. Meryem Ana'ya geldik arkadaşlar. Meryem Ana evi. Şurada bir su sarnıcı var. Bunu göstermek istedim. Şöyle geçeyim. Küçük. <clears throat> Bu arada hala bu sistem şu anda bile kullanılan yerler var. Antalya'da gördüm köylerde. Şu sistem. Buranın bir hikayesi var. Gidene kadar onu anlatayım. <clears throat> Bir tane rahip, şey pardon rahibe bir rüya görüyor. Ee, yani inanış öyle, iddia öyle. İnanıp inanmamak size kalmış. Ben sadece hikayeyi anlatıyorum. Bir rüya görüyor. Yatalak bu. Evden yani çıkamıyor bulunduğu yerden. Ama bir rüya görüyor. Rüyasında Hazreti Meryem'in burada e, <clears throat> yaşadığı, yani son ömrünün son dönemini burada geçirdiği ile alakalı bir rüya görüyor. Bunun için işte bazıları iletişime geçiyor, bu işin takipçisi olabilecek. Sonra burada hiçbir şey yokmuş daha önce. Yani burası çok fazla insanların falan bulunduğu bir yer değil. Geliyorlar hakikaten burada bir çalışma yapıyorlar. Almanlar sanıyorum ilk başta. Ve buluyorlar burayı. Anlatım o ki yine e, İddia tabii bu. Şehir efsanesi olabilir. Bir efendim şey yapıyorlar. Ekstra bir kazı gibi bir şey yapıyorlar ama devam etmiyorlar çünkü ciddi bir şeyler çıkabileceğini ihtimali varmış. Hani farklı sebeplerden dolayı şurada dua ediyorlar. Artık bundan sonra sessiz olalım. Kazıya devam etmiyorlar yani. Bunu yapmışlar, dua ediyorlar. Ev burası. İçeri gireceğim şimdi de. Bir görevli vardı galiba orada. Onu girmeden önce şöyle bakayım. Hazreti Meryem hakkında ayetler Kur'an'dan koymuşlar buraya. Fransızca, İngilizce, Almanca, Türkçe tabii ki. Bir de İçeride video çekilmiyor ama az önce gösterdiğim resimdeki yer küçücük zaten bir yer. Bir sunak gibi bir yer vardı bir de. Küçücük yani minicik şu kadar zaten yapı görünüyor. Ve resimdeki yer var. Bu şekilde. Şurada çeşmeler var. Burada da böyle şu evin aşağısı burası. Dilek diliyorlar insanlar. Bir de şurayı göstereyim, kapatalım arkadaşlar. Şurada böyle bir figür yapmışlar. Şuraya girilmiyor zaten. Bu kadar giriş de şurası zaten. Peki. Görüşmek üzere. Şurada kaya mezarları var. Sabah bahsettiğim şu Efes'i, Efes'teki müzeyi gezerken orada replikasını görmüştük. Burada şu an Dalyan'dayım. Burada canlısını görüyoruz. Biraz uzaktan ama sanırım net görünüyor. Biraz daha gezeceğiz buralarda.